Evet, şarkısı gelsin çünkü bu sezonun şarkısı, bu yılın şarkısı bence kesinlikle Tan Taşçı'nın efendim Yalan şarkısı. Biz nasıl duyduk onun şarkısını? Ben itiraf ediyorum, O Ses Almanya'ya katılan Zeynep Avcı sayesinde duyduk.
Zeynep'le.
Zeynep Avcı ile acaba hangi Türk popçu bir araya gelecek diyorduk. Benim hatta adaylarım arasında Demet Akalın vardı. O ne yaptı?
Evet.
Diğer popçumuz efendim, şarkıcımız Deha Bilimlier elini çabuk tuttu.
Hırsından koştu.
Almanya sahnesinde Zeynep Avcı <laughs> bir araya geldi ve Yalan'a düet yaptılar birlikte. Bakalım düetleri yalan mı olmuş, dinleyelim. Yalan'ı her dinlediğimde Tan Taşçı ile Zeynep Avcı arasında gidip geliyorum. Zeynep'ten dinleyince en iyi Zeynep diyorum, Tan'dan dinleyince yok Tan çok iyi diyorum.
Yani öyle bir şarkı ki demek ki kadına da oturuyor, erkeğe de. Çünkü bazı şarkılar kadına daha güzel, bazı şarkılar erkeğe daha iyi.
Erkeğe de. Ama bazı şarkılar da herkese gitmiyor. Mesela Yalan şarkısını herkesin okuması <laughs> yasaklanmalı diye düşünüyorum.
Deha, Deha, Deha bence, Deha, hayır bak şimdi ben söylüyorum.
Ben Deha demedim. Söyle.
Deha acaba hırsından mı hemen koştu gitti Almanya'ya? Çünkü neden? Demet Akalın okudu, Tan okudu, Şebnem, pardon Zeynep okudu. Bu arada bu okuyanlar arasında dedik ki, yani hani denildi ki <laughs> Deha'nınki biraz geride kaldı.
Demet gidecek. <laughs>
Sonra bir baktık Deha uçmuş gitmiş Almanya'ya, Zeynep'i bulmuş. <laughs> İrtibata geçmiş.
Evet, irtibata geçmiş, ulaşmış.
Biz diyorduk ki Tan irtibata geçer, onu Harbiye konserine davet eder ya da Demet Akalın hemen kapar. Oy, hemen koştu gitti.
Yalnız Deha'ya <laughs> attı Müge, ama Deha'ya da gerçekten helal olsun.
Üstündeki şeyi attı. <laughs> Evet.
Şimdi Zeynep o şarkıda şarkıyı öyle bir yukarılara taşıyor ki Deha bir araya girmek istiyor. İkisinin bir düetini getirelim ekrana. Bakıyor ki oralara kadar yükselemeyecek. Sesini düşürüyor ve bak, bak, bak. Geri çekiliyor, geri çekiliyor.
Çok akıllı çocuk. O akıllı çocuk. Yani
Zeynep'in yükselmesine izin veriyor şarkıda.
hayatım vermezse yarıda kalacak. Aynı Hande Yener'in şarkılarımı vokalistlerime söyletmiyorum durumu.
<laughs> Nefesini
<laughs> Çok iyi, onun ticaretini ve matematiğini biliyor Deha.
Çok,
Bak sadece güzel ses yetmez. Gidip Zeynep'i bulmak, aynı sahnede yer almak, işte o yukarıya çıktığında kendini biraz geriye çekmek.
çok akıllı çocuk.
Bu hep akıl zeka işi. İlla ki çok iyi ses gerekmiyor bu işlerde yani. Görüyoruz.
Evet, katılıyor musunuz? Bu yılın şarkısı kesinlikle Yalan.
Ha evet.
Şanslısı ise Tan Taşçı, Tarkan'ın Kırılması Güç rekorunu da kırdı. Neydi o rekor? Tarkan 15 kez üst üste Harbiye Açık Hava'da konser vermişti. Bu rekoru kırdı Tan. Tan önceki akşam Harbiye Açık Hava'da 16. konserini verdi. Sezonun son konserinde seyirciyle buluşan şarkıcı sayenizde şifa buldum, enerjiniz çok iyi geldi diyerek mutluluğunu paylaştı. Resmen bak 16'da bitirdi. O rekoru kırmaya kafayı koymuş.
Sırf kırmak için kesinlikle. Ama şunu hatırlıyoruz, Tarkan 15 kez sahneye çıkmıştı. Önce 5 ile başladı. 8, 11, 15 derken yani çıkmak isteseydi devamını getirirdi. O dedi ki bu kadar. Tamam yeter dedi.
Yeter demişti.
Yani yeter dediği için o 15'te kaldı.
Bu
Yoksa seyirci tükendiği için değil yani.
sezonda tekliflere evet deseydi bir 20 konser verirdi.
Kesinlikle. Ama o zaman Tarkan'ın haberini yapmıştık seninle. 10 milyon falan gibi bir rakam toplamıştı.
10 milyon almıştı.
Acaba Tan ne kadar topla? O konudaki rekoru kırabildi mi?
<laughs> Evet, onu da merak ediyoruz.
<laughs> Yani tamam.
Zeynep'ciğim yaz bize.
Sayıda tamam da rakamda kırdıysa iyi iş yaptı demektir.
Zeynep'e yazayım bakayım rekoru kırdı mı diye.
Para rekorunu kırdı mı diye.